Evet arkadaşlar, maç Beşiktaş'tayım. Maçım var. İzliyorum. Şu an durum 1-0 yeniliyoruz ama çevireceğimize inanıyorum.
14. dakikada Onuachu'nun kaydettiği golle finalde Trabzonspor 1-0 önde.
Çevirdiğimizde zaten part 2'ye atarım.
Ulan çeviremeyiz.
Tehlikeli olabilecek bir nokta. Serbest
Bir de yenileceğiz diyor arkadaşlar Miraç. Çeviremeyiz diyor.
Çeviremeyeceğiz.
Arkadaşlar oynadığı oyunu
Bunu çevirirsek eşeğim lan.
bunu çevirirsek eşekmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Çınar ne olsun? Yorumlara yazın.
Ayı.
Vardy
Tamam, Çınar da ayı.
Hadi bunu çevirirsek ayı olayım.
biraz önce neden vermedi biliyordur ama harika öyle bir
Çınar ayı olacak. Miraç eşek olacak.
Çeviremeyeceğiz ki zaten.
gerçek var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi elmas kapmaca oynuyorum.
Ghezzal orada, Gedson orada, Salih orada.
Doğukan.
Kim vuracak?
Bu da telefon markasını merak edenler için gelsin.
Aralarında bir toplandı. Uğurcan arkadaşlarını uyarıyor.
Samsung.
4 kişilik bir baraj kuruldu. Ghezzal.